eFootball 2026'da gelecek olan yeniliklere bakacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. İlk yeniliğimiz arkadaşlar Zinedine Zidane geliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar öncesinde Pele ve Puskas gelmişti. Şimdi ise arkadaşlar Zinedine Zidane geliyor. Kart tasarımları bu şekilde arkadaşlar. %90, 107 ya da 108 seviyesinde olur arkadaşlar. Orta sahada vazgeçilmez bir isim. Hem uzun boylu arkadaşlar, kafa bile vurabilir. Gerçekten alınması gereken bir oyuncu. İnşallah arkadaşlar 2006'daki Dünya Kupası sonrası biliyorsunuz Materazzi'ye kafa atmıştı. O kartıyla gelirse çok güzel arkadaşlar, manidar olur. Geçtik arkadaşlar Ronaldo Nazario'ya. Ronaldo Nazario arkadaşlar bir soru işareti koydum. Çünkü arkadaşlar çok konuşulmuyor ama yeni gelecek oyuncular dediğimizde de aklımıza ilk geçen Ronaldo Nazario arkadaşlar. Ona da bir soru işareti koydum. Gelmesi %50 ihtimal arkadaşlar. Üçüncü yeniliğimiz arkadaşlar gizemli ödül geliyor. Artık arkadaşlar başka oyuncularla oynadığımızda yeni ödüller kazanabileceğiz. Örneğin arkadaşlar biliyorsunuz geçenlerde video çekmiştim Big Time'le alakalı. Mesela bir arkadaşınızla oynuyorsunuz arkadaşlar. Kazandıktan sonra size o zamanki paketten bir tane açma hakkı verecek arkadaşlar. Mesela bu şekilde yeni ödüller gelecek. Bu sayede insanlarla daha fazla maç yapıp ödüller kazanmaya çalışacağız. Beleş epik çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu da gerçekten mükemmel bir özellik olmuş. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Dördüncü yeniliğimiz arkadaşlar en önemlilerinden bir tanesi Big Time oylaması geliyor arkadaşlar. Yakın zamanda gelecek. Şu anda Konami'nin Twitter hesabında olması lazım arkadaşlar. Baktığımızda burada arkadaşlar bir isim yazacağız ve bu ismin arkadaşlar Big Time kartı gelecek. Yani en iyi zamanlı kartı gelecek. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi benim de yazdığım gibi Cristiano Ronaldo yazdım arkadaşlar. Çok işte Ronaldo yazacak. İnşallah arkadaşlar Konami Ronaldo'nun Manchester United'daki zamanı getirir veya 2014'te arkadaşlar Terminator olduğu zamanlardan bir kart getirir ve en iyi Ronaldo kartını oynarız arkadaşlar. Ronaldo da gerçekten yeni eski kartlarında kafa özelliği, dribbling özelliği, şut özelliği, hız özelliği arkadaşlar 120'lik bir özelliği var yani. İnşallah arkadaşlar Big Time'ini getirir Konami. Arkadaşlar son özelliğimiz ise Dünya Futbol Günü ilan edildi biliyorsunuz arkadaşlar. 21 Temmuz'da artık her sene Dünya Futbol Günü arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki 21 Temmuz'da arkadaşlar bize çok büyük ödüller verecek Konami. Öbür sene 2026'da 21 Temmuz'da arkadaşlar yine beleş Epic, Big Time ya da çeşitli yeni gelen kartlardan arkadaşlar hediyeler verebilir veya MyClub hediyesi bile arkadaşlar ilerleyen zamanlarda gelebilir. 21 Temmuz artık ödüllerin günü diyebiliriz. Ve arkadaşlar videoyu bitirelim. Bugün arkadaşlar yeniliklere bahsettim. Eğer arkadaşlar ikinci partini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Analikle alakalı arkadaşlar yeni bir video çekeceğim. Beklemede kalın. Hoşçakalın.